Bir dokunuş hayatında neleri değiştirebilir? Bilmem. Yine bir üç yüz altmış p video. Ya biz memleketçe çok sıkıyoruz kendimizi. Ya bizde sevgi gösterme problemi var. Bende de var o bu arada. Farkındasınız değil mi? Bir düşünün şöyle. Annene babana en atar yaptığın onu var ya, odaya girip amına koyayım ha, başka ailem olsaydı keşke falan diye isyan yaptığını düşün. İsyan ediyorsun. Böyle bütün nefretini kusuyorsun orada. İçeri giriyorsun, kapıyı kapatıyorsun, kendini parmaklıyorsun böyle. O an eminim ki annenin babanın bir şey başına bir şey geleceğini düşünsen yamuluyorsun kalıyorsun da. E madem için onu söylüyor, dışı niye bunu söylüyor? Hep işte bu abuk subuk komplekslerimizden. Bizim memlekette, bizim insanımızda şöyle bir şey görüyorum ben. Sevgi göstermek acizlikmiş gibi, zayıflıkmış gibi algılanıyor. Çünkü herkeste bir e, alfa olma isteği var. Bir böyle hani sevgi göstermenin güçsüzleştirdiğini düşünüyoruz. Öyle bir algı yaratılmış. Ve sürekli baskılıyoruz. Ya aslında gerçek yüze baktığın zaman, gerçek tarafına baktığın zaman arkada ağlamışsın. Arkada onun için üzülmüşsün. Arkada onun için dua etmişsin. Arkada e, kendi içinden onu ne kadar çok sevdiğini sayıklamışsın. Baktığın zaman bunların hiçbir önemi yok. Bunların hepsi kendini kandırman. Sen sevgini karşı tarafa yansıtmadıktan sonra ona, yani o, ne kadar, o, o benim onu ne kadar sevdiğimi biliyor aslında demek bence kaçamak bir cevap. Bunu kırmamız gerekiyor bizim. Yani kalkıp hiç sebep yokken gidip evinde ebeveyni kimse, annem mi var, babam var, hepsim var, kardeşim var. Gidip bir sarılmanın kimseye bir zararı olmadığını, sizi güçsüzleştirmeyeceğini veya ee, ne bileyim yıkık bir adam yapmayacağını bilmesi gerekiyor insanların. Ve de bu böyledir yani, sevgi paylaştıkça güzeldir ya. O sevgiyi sen gösterdiğin zaman ertesi günde sevgi göreceğini yüzde yüz eminim. Abi ben arada sarılıyorum. Sarılın oğlum. Bence de güçlendirir. Ama niyeyse bizim millette öyle bir algı var. Hep kötü bir şey olduğu zaman sevgimizi göstermeye programlıyız. Halbuki sevgi aklına geldiğin zaman göstermen gereken bir şey.
Bak ben niye sarılamıyorum ya diyen var mesela. Ben de öyleyim oğlum. Ben de sevgimi böyle aşırı gösterebile, gösteren bir adam değilim. İnanın değilim yani. Büyüdükçe biraz daha toparladım. Ya oğlum psikologluk falan yapmıyorum. Twitch psikoloğu falan demeyeyim. Ne haddim oğlum, ben ne psikolog psikoloji bilirim ne bir şey bilirim. Sadece yorumluyorum yani. Ben de gösteremiyorum. İçimden ne kadar çok sevdi, canımı veririm yani, hiç ayrı bir şey. Ama ne fayda abi? Sonra ne oluyor biliyor musunuz? Ailenizden biri göçüp gittiği zaman böyle şu oluyorsun. Ah ben sevgimi göstereydim. Ah ben e, şunu yapsaydım. Ah ben bunu yapsaydım oluyoruz. Bu bence en büyük e, zulüm bu. Allah korusun tabii de ama bu bir gerçek oğlum yani. Allah korusun da. Babama sarılıyorum, itiyorum, yapacak bir şey yok, anlaşılıyor. Baban sen sarıldığı zaman seni itsin, siktir et. Sen sarılmaya devam et. Merak etme, o itmesi onun öyle şey itme değildir yani. Hani siktir git amına oğlum değildir o. Sen o salonun ya da odanın içerisinden yok olduğun zaman yüzümde, yüzünde gülümseme olmuyorsa ben neyim? Ya hepinizi böyle gözümde canlandırabiliyorum, anladın mı yaşadığınız şeyleri? İnanın canlandırabiliyorum yani. Bana da zamanında konu. Bir gün böyle o lise çağında mıydık neydik? Bütün lise arkadaşlarımla oturduk bir yerde böyle bir konuşma yapmıştık. Hepimizin gözleri doldu bak, yemin ediyorum. Herkesin anasıyla babasıyla problemi vardı. O grubu hatırlıyorum. Biri babasıyla yumruk yumruğa kavga etmiş, biri annesiyle sorunlar yaşıyor. Ben işte isyanlardayım. Tamam benim öyle çok büyük problemlerim olmadı. Hep saygıda kusur etmedim falan. Hep öyle yetiştim ama böyle ciddi ergen ortamıydı. Ne yaşarlarsa yaşasınlar böyle herkesin içinde şey patlamasını gördüm böyle. Hani ulan başlarına bir şey gelse ben ne yaparım? E ulan yarrak başlarına bir şey gelse ne yaparım ben diyorsak orada neyin tatavasını yapıyorsunuz yani? Babayla yumruk yumruğa kavga mı çok kötü? Yok öyle babaya yumruk atmalı bir kavga değildi. Babası dalmıştı buna galiba, öyle hatırlıyorum. Yani ergenlik normal bir şey tabii ki de. Ama bazı, bazı ergenler maalesef çizgiyi çok aşıyor. Dur lan videodan koptuk ya. Tamam git, su, su taşıyor. Yardıma koştu. İyi insan örneğini görüyoruz şu an.
เขาจะได้อะไร ถ้าเขาทำแบบนี้ทุกวัน
Ölür lan o kadar suyla. <laughs> Yerim lan.
เขาจะไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้รวยขึ้น ไม่ได้ออกทีวี ไม่มีใครรู้จัก ไม่ได้มีชื่อเสียงที่มากขึ้น
Twitch gene sıçtı galiba.
เพราะสิ่งที่เขาได้ คือได้แค่ ความรู้สึก
Ya ne oldu yaprağım?
ได้เห็นความสุข ได้เข้าใจ ได้ความรัก ได้ในสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ ได้โลกที่สวยงามกว่าเดิม ในชีวิตคุณ อะไรคือสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุด
Vay, chat on puan verdi. Güzeldi evet. Karşılığında bir şey bekleme diyor aslında. Ya evet, benim de bana biri böyle en çok neyi arzuluyorsun dediği zaman hep aklıma huzur geliyor abi. Huzur bence en değerli şey ya. Çünkü öyle bir kümesi var ki huzurun. Ya geçen gün şeyi düşündüm gene. Hatta bir tane çocuk Instagram'da onunla kavga ettim bir tane bebeğiyle.
İşte şey yazmış işte ben kutu açıyorum. Para mara kutu açma değil de işte hani öyle bir riske girdik. Böyle hoşuma gitmeyerek yaptım zaten ama içimden geldi, eğlendim amına koyayım. Ben de böyle şey diyorum orada, pahalı mağalı diyorum işte Türkiye'deki her şey. Birçok şey pahalı. Bu da demiş ki işte günde yayınında iki bin lira bin lira donate geliyor, para kazanıyor, her şeye pahalı diyor. Fakir edebiyatı yapıyor demiş. Sikik. Ben de altta cevap verdim. Dedim ki yani fakir edebiyatı yapmakla yani zengin birinin parasının olmasıyla bir şeye pahalı demesi tatava matava siktir et. E, Elraen'i severimle başlayan gene standart gömme hater cümlesi. Ben de ağzına sıçtım bunun orada. Yamuldu. Yazarken onu düşündüm. Hatta çocuğa da yazdım sonra. Bir ikinci bir çocuk vardı, ona yazdım. Dedim ki arkadaş dedim bak canım kardeşim. Sabaha kadar ünlü ol. Sabaha kadar paran olsun. Sabaha kadar bak çok standart cümleler kuracağım ama harbiden çok basit matematiği var bu işin. Şimdi dedim her şeyi elde ettin. Egolarınla savaştın, kompleksinle savaştın, hırslarınla, çirkin hırstan bahsediyorum. Çirkin hırsınla boğuştun. Tamam mı? Arkadaşlarına havanı yaptın, bilmem ne. En güzel kızı tavladın. En güzel arabaya biniyorsun. En güzel evi aldın. Tamam mı? Anasını siktin ortalığın kendince. elli sene sonra öleceksin. Tamam mı? Çoluğuna çocuğuna bir şey bıraktın, ayrı konu. Ama elli sene sonra öleceksin. Ya ama huzur yok demeyeceğim. Oğlum kimisi diyor ki huzur benim için paradır diyor. Paran olursa huzurlu olursun diyor. Yanlış değil. Yani paran olursa, güçlü olursan para konusunda kendi huzur yaratır mısın? Tartışılır, belki adam öyle huzurlu oluyordur. Birçok kişi parası olduğu için huzurlu oluyor. Birçok kişi parasız olduğu için de huzursuz oluyor. Bunlar gerçek. Bunları kimse elini tersiyle atmıyor. Ben de atmıyorum. Para mutluluk getiriyor bazı konularda, değil mi? Çünkü geçim kaygın, kaygın yok. Yani daha çok çalışıyorsun belki. Daha çok ananı alıyor ama para birçok kapıyı açıyor, doğru. Sistem bu. Yapacak bir şey yok. Ama bazı şeyleri anlık elde etmek için böyle beynini patlatırcasına yaşayan insanlar var ya. Ben o insanlara tilt oluyorum. Çünkü bütün dünya, bütün hayat, bütün o elde ettiği başarılar ona kalacakmış gibi yaşıyor. Yani sanki hiç ölmeyecekmiş gibi yaşıyor adam. Hiç ölmeyecekmiş gibi hırslı. Böyle bundan yirmi sene sonrasını düşünmüyor, anladın mı? otuz sene sonrasını düşünmüyor. Ben mesela hep onu düşünüyorum. Allah ömür verirse tabii. Belki de yarın öleceksin şurada yani, onu bilemem ama. Böyle çevrende kimse kalmayacak. Cebinde para kalmayacak veya kalacak ama harcayacak gücün olmayacak. Birçok detay var bu işte. Ben hep şeyi düşünüyorum. Böyle durumlarda yaşlanmışım. Gücüm, ayağım yerden kesilmiş. Yatıyorum böyle. Televizyona bakıyorum. E amına koyayım.
Bunu düşündüğüm zaman ne bir yerden kazın, ne işte diyorsunuz ya izlenmeymiş, ne paraymış, ne pulmuş. Bana o dönem o yataktaki anım geldiği zaman elimde ne kalacak ve neler değerli olur benim için ee, o yaşamımın son düzlüğünde dediğimde. Bir anda böyle dertlerim o kadar çok azalıyor ki arkadaşlar. Bak ne oluyor lan? Yayın mı gitti, ben konuşuyorum kendi kendime? Amaçsızlaşın diye anlatmıyorum bunu. Bak amacınız olmasın diye anlatmıyorum. Amacınız olsun. Ama o son noktada ailen, sevdiklerin, işte ne bileyim insanların seni nasıl andığı. Bak insanların seni nasıl andığı. Sen kendini yorumladığın zaman nasıl bir insan olduğun. Kimlerin hayatını siktin, kimlerin hayatına güzellikler kattın. Bak asıl para eden şeyler bunlar. Yani para değil de anlayın. Ben bunları düşünüyorum. O zaman böyle dertlerim azalıyor. Hırsmış, bilmem neymiş. Amına koyayım birinci kalmakmış. Daha çok paraymış. İşte ne bileyim şu arabaya binmekmiş, şu evi almakmış. Heh! Bir yirmi sene sonrasını düşünerek hareket edin. Vallahi diyorum bak kendi iç huzurunuz için şunu bir deneyin. Ben böyle bir yöntem buldum kendime. Çok iyi hissediyorum. Kime kalacak lan bu dünya? Bitti. Sana bana kalmayacak yani.